Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Gözde Hanım.
Çok teşekkürler. Geçtiğimiz hafta tabii hem konut tarafında açıklanan rakamların detaylarını konuşmuştuk ama Cuma günü de kentsel dönüşümle ilgili bir kentsel dönüşüm şurası da oldu. Hatta zannediyorum devam ediyor, bugün son gün. Biraz bunun üzerine de konuşacağız. Öncelikle tabii sormak isterim. Piyasada bir normalleşme görülmeye başlandı mı fiyatlar anlamında? Maliyet endekslerinde şu anda bizim gördüğümüz tarafında Temmuz ayında yine artışın aslında devam ettiğini gösteriyor. Ne dersiniz bu haliyle?
Çok teşekkür ederim. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ilk maliyet kısmından başlarsak maalesef son 2 yıldır inşaat sektörü, inşaat temel malzemelerine belki %1000'in üzerine zam geldi. Bu da dolayısıyla mecbur konut yapım maliyetlerinden dolayı fiyatlara yükseldi. Bu yükselme maalesef vatandaşımızın aynı nispette alım gücünün artmamasından dolayı satışlarda eksi olarak yansıdı. Bu son ayın geçen hafta yayınlanan satış rakamları da bir artış oldu ama bu yılın düşen aylarının üzerine koyulan artış. Halbuki geçen yıla oranla baktığımızda geçen yıla oranla yine yaklaşık %20-30 civarında bir düşüş olarak bunu özetleyebiliriz. Ayrıca bu ay takdir edersiniz işte böyle okulun açılma ayları olduğu için konut sektöründe hem satın almaya yönelik hem de kiralamaya yönelik bir talep oluşuyor. Fakat yine geçen haftadaki endeksleri takip etme imkanınız olduysa geçen haftada toplam satılan konutların yaklaşık %86'sının nakit olarak satıldığını, %15'lik 14'lük bir kredi kullanılma imkanı olduğunu da orada belirtilmişti. Bu da konut alıcıları açısından, piyasa açısından oldukça zorlu bir süreç. Çünkü konut rakamları takdir edersiniz son fiyat artışlarından dolayı çok ciddi rakamlara erişti. Dolayısıyla konut finansmanı olmadığı yerde vatandaşımızın konuta erişimini bu bir hayli zorlaştırıyor. Çünkü daha çok yani konutta alınabilecek rakamlar ortalama 5 milyon TL'yi baz alırsak 5 milyon TL kimin olur? Varlık kesiminin üst gelir grubunun olur. Dolayısıyla üst gelir grubu zaten alt gelir ve orta gelire göre konuta erişimde çok sorun yaşamıyor. Alt ve orta gelir daha çok yaşıyor. Dolayısıyla orada da biz sektör olarak muhakkak konut kredilerinin bir an önce açılmasını talep ediyoruz Gözde Hanım.
Burada tabii dediğiniz gibi aslında kredi koşullarının sıkılaşması bizde konut satışlarını çok etkilemiyor. Yani orada ipotekli alımların daha aslında bir nebze az olduğunu görüyoruz. Yabancının payı düşmüş son verilerde ama tabii burada düşük gelirlinin konuta erişimi meselesi halen daha gündemde. Üstelik bir de bir afet dönüşümünün yaşanması, bunun hızlanması gerekiyor. Şimdi önce onu soracağım. Neler konuşuluyor şurada? Biraz sizden bilgi alalım.
Hangi konular öncelikli problem şu anda görünen?
İşin doğrusu şu anda İstanbul'daki şura geniş kapsamlı, Türkiye'de işte kentsel dönüşüm ölçeğinde alınacak tedbirler, yerinde dönüşüm noktasında yapılan çalışmalar ama aslında daha çok İstanbul'a özel programlar konuşuluyor. Fakat her ne kadar konuşulsa da çalışılsa da ülkenin bir maliyet ve alım gücü gerçeği var. Bunu iyileştirmeden yani alınabilecek tedbirler çok fazla sonuç vereceğini düşünmüyorum. Sonuçta ortada bir realite var. Nedir bu? İstanbul'da yaklaşık işte 1 milyona yakın bir konut dönüşümünün söz konusu durumu var. Burada son dönemde maalesef bu dönüşümün çok elzem olduğu noktada inşaat maliyetleri kat be kat artmış. Dolayısıyla bu inşaat maliyetlerinin arttığı noktada ya vatandaşın alım gücünü yükselteceksiniz, ödeme güçlüğü açısından sorun yaşamayacak, evini rahat bir şekilde dönüştürebilecek veya siz devlet olarak uzun vadeli kredi vereceksiniz veya işte rezerv alanlar oluşturarak bu problemi çözmeye çalışacaksanız. Bütün bunlar şu anda değişik başlıklar altında, değişik açılardan konuşuluyor. Bunun yanında sadece alım ve arz kısmı değil, aynı zamanda Allah muhafaza bir deprem anında şehrin tahliyesi, deprem öncesi alınacak olan tedbirler, işte diğer türlü altyapı sorunları da bütün bu ölçekte konuşuluyor. Bizim burada öteden beri son bir yıldır özetle Gözde Hanım izah etmeye çalıştığımız şu. Biz diyoruz ki inşaat temel malzeme fiyatları Ticaret Bakanlığı çerçevesince sıkı takip edilmeli. Maliyet girdilerinin ötesinde fırsatçı ve fahiş fiyat artışlarına izin verilmemeli. Maliyet girdileri hariç, maliyet girdileri çünkü işin üretim gerçekliği açısından geçerli. Bu sağlanmalı. İki, en büyük maliyeti oluşturan arsa sorunu. Belediyelerin altyapısı hazır konut imarlı arsaları hızlı bir şekilde üretmeli. Gerek meslektaşlara gerek vatandaşa yapım sektörünün hizmetine bunu sunmalı. Diğer bir önemli başlık maalesef Ankara, İstanbul büyük kentlerde yapılan imar planlarında bazen haklı sebeplerden, bazen keyfe keder sebeplerden, bazen ideolojik veya siyasi sebeplerden hemen hemen her dava mahkemeye götürülmekte. Dolayısıyla bu mahkemeler çok uzun sürmekte. Şu anda belki Ankara'da 100 bine yakın konut içeren planlar işte mahkemelerde 5 yıldır, 10 yıldır sürüyor. Bu davaların tabii ki hukukun üstünlüğü ve kendi objektifliğini korumak şartıyla hızlandırılması lazım. Çünkü şehrin içerisinde imarlı konut arsası yok. Bu önemli bir sorun. Diğer bir önemli sorunumuz iş gücü noktasında nitelikli meslek sorunu yaşıyoruz. Yani maalesef pandemiden sonra gerek çalışanlarımızın yurt dışında daha ücret yüksek gelire gitmesinden dolayı, gerek hizmet sektörüne kaymalarından dolayı iş gücünde de çok ciddi sıkıntı yaşanıyor. Bununla ilgili de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bir sektör olarak taleplerimizi ilettik. Bu konunun da bir an önce çözülmesi lazım.
Nedir talebiniz?
Çünkü Türkiye... Efendim?
Talebiniz nedir?
Bizim talebimiz şuydu. Biz diyorduk ki burada iş gücünde önemli azalmalardan bir sebebi sektör çalışanların yurt dışına çıkması. Bunun geçici olarak kısıtlanmasını talep ediyoruz. Çünkü hani bize lazım olan iş gücü yurt dışına çıktığında biz bu noktada yoksun kalıyoruz. En azından geçici olarak kısıtlanmalı. İki, yurt dışından bizim iş gücümüze yakın olan ülkelerden, özellikle Özbekistan ve Polonya iş gücü inşaat sektöründe bize yakın iş gücü. Buralardan geçici olarak yani çalışma şartlarına bağlı olarak nitelikli usta transferi yapılmalı. En azından sembolik de olarak yapılsa o piyasa o noktada kontrol altına alınmalı. Bunu talep etmiştik. Üçüncü talebimiz de, o da önemli, orta vadede de muhakkak nitelikli meslek okullarında nitelikli iş gücü inşaat sektörünün gelişimi açısından desteklenmeli. Meslek okulları bu noktada açılmalı. Yani inşaat artık ustaları teknoloji ve üretim gücü açısından daha çok okullu olma durumu da ihtiyaç oldu. Bu noktada da meslek okulları teşvik edilmeli diye bir üç başlıkta talebimizi iletmiştik.
Evet. Ama tabii dediğiniz gibi herhalde burada en önemli sorun yine arsa sorunu olarak ön plana çıkıyor. Bir yandan da tabii kentsel dönüşümün hızlandırılması için de belki ilave ek adımların atılması hususu yine gündeme gelecektir bol bol. Bir yandan da şimdi biliyorsunuz ilk konuta daha makul oranlı faizle konut alımını destekleme gibi adımlar. Gerçi tabii biz hani kredili alımların payının düştüğünü tabii söylüyoruz ama bu ne kadar etki eder sizce piyasaya?
Ya işin doğrusu Gözde Hanım, bu şöyle var olan, yani bu orta vade programında konut kredilerinde bir kısıtlanmaya gidildi. Bu kısıtlanmada sadece ilk evi olmayanlar bundan muaf tutuldu.
Tabii.
Bir ek bir destek olarak aslında sunulmadı. Şu sunuldu: daha önceden bir konutun kredilendirme değeri %90'a kadar kullandırılabiliyordu. Ödeme imkanları bankacılık ve alacak olan kişinin imkan gücüne göre. Şimdi denildi ki bu kısıtlama, özür dilerim, bu kısıtlama şimdi bütün %90'lık kısıtlama %25'e indirildi. Şu anda bir konutu alacaksanız normal şartlarda %90 değerlendirme kredisi değil, %25 değerlendirme kredisi çıkartılıyor. Sadece ilk evi olmayanlara bu noktada pozitif bir destek Ayrıldı. Denildi ki hayır, ilk evi olmayanlar, hiç evi olmayanlar, aileden evi olmayanlar bundan muaftır. Onlar konut kredisi imkanları, ödeme güçlükleri yeterliyse 0,90'a kadar kullanabilir. Gene bu olumlu bir şeydir ama tek başına yeterli bir şey değil. Burada tek başına bu işin hızlı ve motivasyonu olabilmesi için özellikle belediyelerin hızlı arsa üretmesi lazım. Vatandaşın kentsel dönüşüm noktasında desteklenmesi lazım. İlgili bakanlıkların, başta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Maliye Bakanlığı bizim gibi önemli sektör paydaşlarıyla dirsek temasında olması lazım. Yaptığı yasal çalışmalarla birbirimize muhakkak katkı sunmalıyız. Başka türlü yaptık oldu olunca sahada maalesef çok işlemiyor. Geçmiş dönemde birçok bu noktada düzenlemeler yapıldı ama bunların pek etkisi görülmedi. Dolayısıyla buradan yola çıkarak İstanbul bizim göz bebeğimiz. Bütün bilim insanları burada ciddi bir deprem riskinin muhtemel olabileceğini söylüyor. Onun için bir an önce zaman kaybetmeden hep birlikte devletimizin himayesinde, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın önderliğinde yapım sektörü, mühendislik odaları, vatandaşımız, malzeme sektörü hep birlikte el ele verip en uygun şartlarda en hızlı bir şekilde İstanbul'un önem dereceli depreme karşı dirençli bir şehir haline getirmek aslında hepimizin boynunun bir borcu olduğunu düşünüyorum. Ama vatandaşın da bu noktada daha anlayışlı, daha bu işte can ve mal güvenliğini öne alan bir yaklaşımda olması lazım. Maalesef vatandaşımız da kimi ekonomik imkan sebeplerinden dolayı, kimi bu işe biraz daha ne kazanabilirim bakışından dolayı bu işi biraz ağırdan alıyor ama bunun çok sakıncalı sonuçları olur diye düşünüyorum.
Peki. Evet. Tahir Tellioğlu, çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde yine takip edeceğiz dediğiniz gibi.
Gözde Hanım,
Son bir cümle lütfen.
müsaade ederseniz 30 saniye. Efendim, kamu müteahhitleri noktasında da ciddi talepler var. Şu anda kamuya iş yapan yaklaşık 8 bine yakın meslektaşımız maalesef olumsuz şartları ve koşullarından dolayı yasaklandı. Teminatlarının iadelerini talep ediyoruz, sicil aflarını talep ediyoruz, rücu davalarından kamunun vazgeçmesini talep ediyoruz, ek süre ve fiyat farkı talep ediyoruz. Bütün bu şartların oluşamayacağı noktada da ifa güçlüğünden dolayı işlerin tasfiyesini talep ediyoruz. Bunun için de fırsat verdiğiniz için size teşekkür ederim.
Tahir Tellioğlu, çok teşekkür ediyoruz. Takip edeceğiz.